Selamun aleyküm çekirdekler.
Because I got high. Because I got I wasn't gonna
Geliyorum geliyorum. Aleyküm selam, aleyküm selam. Nerede bu scatter acaba? Bunun üçüncüsü nerede olabilir? Ne oluyor şimdi? Mini geldi. 6000'miş. Pragmatik içinde EGT yapmışlar resmen. <clears throat> Bu pragmatik oyun değil mi? Bir de 6100 oraya tam olsun. Aynen. Pam pam pam. Bunda direkt bay. Direkt. Tinko.
Navegando por el mundo, dame solo un segundo y te muestro quién soy. El mensaje más profundo, con el papel me fundo y chillo rude boy. Caminando por el mundo, dame solo un segundo y te muestro quién soy. Reggae music dance, I roll. Them, Cali with soul, Cali with them, Cali with forever, Kion for president, warrior.
Yok. Gene cehennemin dibindeyiz moruk. Baktım da bir. Aleykümselam canım kardeşim. Hoş geldin. Canlıya geçmek için henüz daha erken olduğunu düşünüyorum. Of uzattı. Hadi bakalım. Sürprizin var mı yoksa? Ne diyor? Şagur Şamil'i sakın çıkma. Tam da uzatmanın üzerine böyle bir mesaj. Umarım kalp gözün açıktır kral. Umarım içinden gelerek söylemişsindir. Hani uydurmasyon değil de inanarak hesabı. Bam, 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 bam. Şu 32'nin oraya çalışması lazım patır kütür. Orası da olur. 26 daha geride var, 9 spin. Dolu dolu 9 spin daha var geride. Şaka gibi. Bir daha uzatırsa of güzel yere vurdu. Isırırım onu, devam et.
Şurada bir 128 görüyorum. Üstünde bir de 64 görüyorum. Oraya iki defa vursa mevzu biter. Olmadı. Aleykümselam. Bir saplayayım Çakır reis. Gel moruk gel. Ayıpsın. Lafım olur bir götün. Neyse fena değil. En azından ilk oyun kar yazdı. Barış hoş geldin. Hepimize bol şans. Aleykümselam.
Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Pros down, G's up. I see exhibit in the cutting, man. Watch how I move, you mistake before I play up here. Been hit with a few, but I don't walk with a limp. In the hood, in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York for sure, they tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game
Yürü benim şahsen Çakır'a çüküm kalkmadı. Kardeşim zaten bize çük kaldıran erkek değildir amına koyayım.
and I'm still in the grind. Now shorty says she feeling my style.
Nasıl kalksın?
A girl from
Kalkarsa kendimden utanırım. O derece yani. Hani kendimden şüphe ederim.
having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love.
Uzatıyor musun lan yoksa? Var mı sürprizin? Nerede o günler?
My show brought me the dough that bought me all my fancy things, my crib, my cars, my clothes, my shoes. Look, homie, I done came up and I ain't changing. You should love it way more than you hate it. Oh, you mad? I thought that you be happy I made it. I'm that cat by the bar, toasting to the good life. Moved out the hood, now you tryna pull me back, right? My junk get the bumping in the club, it's on. I'm with my
Kanka buraya göt pazarı kurmadık ki gelen giden saplıyor bizi, anlamadım bugün. Niye herkes bizim götümüzün peşinde acaba?
I'ma tell you what Banks told me, cause go ahead, switch the
Bugün kitle biraz nonoş galiba. Enteresan.
side your head with a bottle of bub. Come on, they know where we be.
<clears throat> Sağ ol Okay. Teşekkürler moruk. 8 4 6 8 oldu. 6 9 Wild aç.
نمی‌تونم و نمی‌شه نیست تو عادتم. من یه مهارت عجیب دارم تو بازی کردن و باش نمی‌تونه بگیره هیچ خدایی من. ندیدیمتون خبرای مهم، اسم ما رو تیتر خبرا می‌خوره. ما جلو تیم اگه می‌بینی ضربان تنده، هرچی دشمن داری طرفدار کلش. کاش هیچکی دخالت نمی‌کرد، پتروس نمی‌شد توش انگشت نمی‌کرد.
Site yatırımda sana yüzde kaç yansıdı yoksa? Morocco sitesine göre şu an değişiyor. Etero'dan %50 alıyorum. Şu an oradayız. 4'e 4. 6-4 oldu. 8 wild. Şimdi çarpana geçmen lazım. Oğlum çarpana geç. Ananın ama hadi. <laughs> Ananın amına koyayım. 16 wild'de 4 çarpan. Şaka gibi. Wild gelse çarpan gelmiyor. Çarpan gelse wild gelmiyor. İkisini bir eşit götüremedik. Öder de yani. Beklentimizi de uçurmaz. Biz uçmanın peşindeyiz moruk. Güzel. Burası güzel. Gene 115 kıtladık. Sıkıntı yok. Güzel. Wild her zaman daha iyi. Ama çarpanın da biraz yükselmesi gerekmiyor mu moruk? Ha? Çarpan önemsiz mi yani? Mesela 8 wild'da kalsın. Gerisine çarpan versin. Anladın mı? Allah Allah. Ama yüksek ver biraz da. 9. Bir tane de 5 aç. Neyse güzel. Yarrak gibi de dizme lütfen. Siktir git ya. 5'e 3. 5'e 4. Büyük açılması lazım ama. Yine 9-9. Yayın canlı moruk.
Şimdi eşit gitmiyor dedik. Şimdi de öyle bir eşitliyor ki oyun. Oğlum biz harbiden ağzımızda uçak düşürürüz ya. Var ya bizdeki göz, bizdeki çene amına koyayım. Çakır X çizsene bir sonraki el. Tamam moruk. Yukarıdan başlıyorum. Yani normalde yazarken de öyle başlarız ya. Sol köşeden başlıyorum. Balıkçı henüz oynamadık. Şimdi Wild'da çalışabilirsin mesela, tamam mı? Geri kalan dördünde de şöyle üçer üçer Wild açsan biz tamamız. 2. Allah Allah. Bir daha amına koyayım. Bunu da 3 Wild açsaydın güzel olurdu. Ama gene güzel olabilir. Şimdi dizilim önemli bizim için. Bak, gider sonra 5 tane Wild'ı üst üste atarsa bir sikim olmaz tabi. Bak. Ananın amına koyayım oyunculuğu. Bakayım bir daha giriyor muyuz? Bak. Bu bedavanın da bedavası. Bu piyango oyunu işte. Bence buradaki en güzel bonus ikinci seviyeden başlama bonusu. Başka hiçbir bonusa gerek yok. Direkt ikinci seviyeye al, dümdüz devam et. Tabii canım tabii. O ayıpsın. Böyle olacağını bilsem 3 gün çıkmam bu oyundan amına koyayım.
Bir tane geldi. Nihayet. Bir de çarp burayı 2 ile. 50.000 parayı verdi şimdiden. Hadi bakalım. Bunun gibi bir tane daha yap bari hadi. Sonraki seviyeye geçmiyorsun. Bir 50.000 daha öde. Gene 100.000 aldık deriz. Son iki spin. Çalışmadı son spin. Sihirli parmaklar olmadı. Neyse bir 50 daha. Bedava oyundan 50.000. Hayırlı işler.
Işıkları doğmadan hayalimden güllerim
Gene içerideyiz. Allah Allah. Oyun bozuldu amına koyayım.
bize her şeyden çok uzak. Bizi vurdu bu kader, inan halim avuçlarımda soldu güvendiğim aşk.
Direkt tekte çöpü çektik.
Umudum tükenmiş, böyle sevmek güzelmiş. Hayallerimde soldu güvendiğim aşk. Sen hiç olmasan bile, beni sormasan bile, seni hatırlatır gezdiğim her şehir ah. Bu geceler uzun, hiç kalmadı huzur.
Moruk şu an benim için mucize bir oyun bu ya. Hiç o kadar oynadım. 100 spinde ilk defa böyle girmişimdir 2-3 sefer oyuna. Bu benim ağzıma sıçtı ya. Bak 120'lik balık daha kaçtı. Güzel. 2 Hasan birden. Oğlum bugün bu oyun daha önce hiç bu kadar güzel Hasan oynamadım ben. Bakalım dur. At bir tane daha geçelim hadi 2'ye. Hadi. Sihirli parmaklar. Çalışıyor. Hadi bakayım. 2'deyiz.
Güvendiğim aşk, umudum tükenmiş.
Bir de fazladan at. Tam olsun bari. Başladığın işi bitir ya.
Güvendiğim aşk.
Neyse devam. Güzel. 42 daha. Bak gene 100.000 ödeme aldık. 120.000. Bağlı oğlum hadi. 3 tane daha hadi. Boş yapma hadi.
Hadi oğlum. Son iki spin. Bari bir para ver, bir şey ver biraz daha amına koyayım. 6-7 spin dümdüz geçtin ya. Tüh ananın amına koyayım. Hakkı bu değildi. 7x. Güzel oldu. Umarım devamı gelir. Kral biliyorum biliyorum da o farmdan aldığım ödeme her seferinde gözümün önüne geliyor. Farm atmadan duramıyorum ilk girdiğim zaman. Son iki spinde bir tane daha açtı. Hadesleri fulledi. Kaç para ödedi? Sensational 120. Amına kodumun işte. Oyun böyle lanet bir oyun işte. Hadi buyur. Gene güzel para. Bir anda muslukları açıyor böyle göt. Oy son spinde açtı. Ananın amı. Şu white adresi bağlıyor. Buradan A'yı alıyor falan filan. Herhalde bizi yukarıya tamamladı bayağı bu amına koyayım. Oldum ulan 1 milyon. 82. Hadi bir de Olympus'tan çakalım. Sonra kasamız bir olsun, uzayalım gidelim.